Hepinize merhaba arkadaşlar. Basketbol Anatomisine hoş geldiniz. Bugün en uyguna basketbol alışverişini nerede nasıl yapabiliriz onu göstereceğim size. Önce Decathlon'dan başlayacağız. Hepinizin bildiği üzere şu an Türkiye'nin en büyük Decathlon'undayız açıkçası. Burada en uyguna neler alabiliriz ona bakacağız. Yani şöyle düşünün, bugün sıfırdan basketbol oynamaya başlıyoruz ve en uygun fiyata nasıl çorabından, ayakkabısına, topundan, tişörtüne kadar alabiliriz ona bakacağız. Sadece Decathlon'a sınırlı kalmayacak. Daha sonra Koton'a da gideceğiz, işte Filo'ya da gideceğiz. Böyle en uyguna basketbol alışverişi nasıl yapılır bunu göstermek istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Basketbol oynamak için bir topa ihtiyacımız var öncelikle. Bence önce bir topa bakalım. Evet, burada bir basketbol topu var. Bu 145 lira. En uygun fiyatlı basketbol topu bu. Başlangıç seviyesi zaten. Biraz test edelim. Nasıl görünecek şeyde. Biraz fazla sekiyor havası çok olduğu için ama bence gayet iyi yani. Gayet iyi iş yapar. Mesela bunu kesinlikle alabiliriz. 145 lira bu sadece. Topu çok çabuk seçtik. En uygun fiyatlısını aldık. Test ettim. Çok kötü olsa bir üst kalitesini alacaktım ama gayet yeterli dışarıda oynamak için. Şimdi toptan sonra ayakkabı ihtiyacımız var kesinlikle. Hemen bir ayakkabıya bakalım. Ayakkabıda Tarmak markasının yıllardır en uygun fiyatlı olan ürünü bu. Protect 100 diye geçiyor bu ayakkabı ve yıllardır Tarmak'ın en uygun fiyatlı ürünü. Ben bu ürünün 150 lira olduğu günleri hatırlıyorum. Şu an 520 lira arkadaşlar. Yani fiyatı gerçekten bayağı artmış ama hala en uygun fiyatlısı bu. Ve gerçekten başlangıç seviyesi için yeterli. İstiyorsanız bir deneyelim hemen. Yani bu ayakkabı şöyle iyice bağlayalım. Başlangıç seviyesi için yeterli mi bakalım. Şöyle bağcığı hiç fena değil. Üst yapısı hiç hava almıyor arkadaşlar. Sıfır, hiç hava almıyor. İçinde kaliteli bir tabanlıktan söz etmek de mümkün değil. Şu outdoor court'ta şey yapalım isterseniz, test edelim bu ayakkabıyı.
4.
Ya ayağı gayet sarıyor ama bir yastıklamadan söz etmek pek mümkün değil. Tavanı hiç yüksek de değil zaten. Bayağı sert tavanı. Üst tarafı da hava almıyor şu üst kısım. Burası alıyor. Çok dayanıklı olacağını düşünmüyorum bu ayakkabının ayrıca. Yani çok çabuk yırtılmaz ama böyle aşırı da dayanıklı durmuyor. Özellikle şu ön kısımlar gördüğünüz gibi buralardan açılma ihtimali var. 520 TL olmuş fiyatı. Yani en uygun basketbol alışverişi nasıl yapılır videosu çektiğimiz için bu ayakkabıyı da ekliyoruz arkadaşlar. 520 liraya bunu alıyoruz. Topumuzu da almıştık 145 liraya. Evet, bir sonrakine geçelim. Evet, ayakkabı olarak Protect 100'ü aldık arkadaşlar. Protect 100'ü ekliyoruz listemize, 520 TL. Şimdi çorap bakacağız. Basketbol oynamak için çoraba ihtiyacımız var. Tamamını Decathlon'dan almak istemiyorum ama en uygun fiyatla burada gibi duruyor. Mesela burada iki çift var ve 180 TL bu çorap. Daha uygununu bulabilir miyiz şu an düşünüyorum bu piyasada. Daha uygun basketbol çorabı ancak online bakarsak bulabiliriz ama biz şu an hemen mağazaya gelip en uygun fiyatlı basketbol alışverişi çektiğimiz için bunu alıyoruz. İki çifti 180 lira, yani çifti 90 liraya geliyor. Onu da ekledik. Bu arada yeni renkleri gelmiş basketbol ayakkabılarının. Bu renk yeni gelmiş. Bu ayakkabıyı da henüz incelemedim. Bu ayakkabıyı incelemiştik. Bunu hatırlayacaksınız. Bunda yeni bir rengi gelmiş. TMK Blade. Bu modelde indirim var. Onu da söyleyeyim. 1500'den 1250'ye düşmüş. Gelmişken indirimleri de gösterelim. Bu model 1350'ye düşmüş.
Yine bunun fiyatı 1550. Burada biraz üst seviye basketbol ayakkabıları var ama şu an başlangıç seviyesi için çekiyoruz. O yüzden bunları göstermeyeceğim. 2300 TL modelde. Daha önce zaten bunları göstermiştim kanalda arkadaşlar. Şimdi tişört bakalım. Şöyle başlangıç seviyesi için böyle atlet gibi olan tişörtler var, kolsuz. Yine bu şekilde kollu olan normal tişörtler var. Ben bu tarz tişörtlerle oynamayı daha çok seviyorum. Bu kolsuzlarla değil de bunlarla oynamayı daha çok seviyorum. Mesela bunun fiyatı şu anda 230 TL. Daha uygunu var mı diye bakıyorum. Yine 280 TL olan versiyonları var. Daha ucuzu şu var diyeceğim. Yok, bu da atletmiş. Evet, daha ucuzu yok arkadaşlar. Yani tişört olarak en uygunu bu mesela. Bakalım hemen. Training basketbol. Bayağı ince bir kumaşı var. Ki basketbol oynarken ince kumaş olması sizi rahatsız etmez. Terletmeyen bir kumaş. Evet, yani bununla çok rahat spor yapılabilir. 230 lira ama. Yani fiyatlar gerçekten bayağı artmış. Eğer ben daha da az para vermek istiyorum derseniz şunu da alabilirsiniz. Bu 120 TL. Bu bildiğiniz atlet. Basketbol atleti. Tamamen hava alıyor. Önde bir tarmak yazısı var. Gayet hoş bu da. Bu da tercih edilebilir. Evet, tişört isteyenler için 230 TL'lik şu modeli ekliyoruz. Atletle oynarım diyenler için de basketbolcu atletiyle bunu ekliyoruz. Bu da 120 TL. Şimdi ne eksiğimiz kaldı? Şort da almamız lazım değil mi? Şortlara baktığımızda bu modelde bir indirim görüyorum. 120 TL'ye düşmüş. Başlangıç seviyesi için gayet yeterli bir basketbol şortu. Diğerlerine o yüzden bakmayacağım bile. Bunu direkt 120 TL'ye alıyoruz arkadaşlar. Listemize ekliyoruz bunu da. Şu an kaç TL oldu toplam? Neyse, onu hesaplayıp yazarız. Bu tarz dizlik, işte bileklik, diz korumaları, bilek korumaları başlangıç seviyesinde oynayanlar için gerekli değil. Eğer çok büyük bir medikal probleminiz yoksa. O yüzden bunları eklemiyorum listeye. Boşuna fiyatı arttırmayalım. Sırt çantası da eklemiyorum. Yani topunu aldın, direkt gittin sahaya. Tight de eklemiyorum. Tight da başlangıç seviyesi için hiç önemli değil yani. Alt ve üst tight. Yani bu arada indirime bakar mısınız? 560'tan 540'a düşmüş. Sağ olun, bayağı indirim yapmışsınız gerçekten. Sanırım burada alacağımızı bitirdik. Şimdi daha uygunları var mı diye başka yerlere gidip bakacağım, başka mağazalara. O yüzden Decathlon bölümünü istiyorsanız kapatalım. Videoya devam edelim ama. Evet, şimdi Koton'a geldik. Burada da çok ucuz tişörtler var basketbol için. Koton'un sport bölümü. Mesela bu tişört 199 TL ve ikincisi %50 indirimli. Yani Decathlon'dakinden ucuza geliyor aslında. Şöyle bir tişört. Materyal olarak Decathlon'dakiyle aynı. Nefes alan, terletmeyen bir materyal. Bence tercih edilebilir. Yine bu tip var. Mesela bu da 189 TL. Bu da yine aynı kumaş. Görüyorsunuz. 189 ve ikincisi %50 indirimli. Şöyle beyaz var bir tane. O biraz daha yüksek fiyatlı ama bu da 215. Bu da daha uyguna geliyor Decathlon'dakine göre. Yine atlet olanlar da var. Kolsuz olanlar. Bu da mesela 169. Bunda da ikincisi %50 indirimli. Ya o an mesela şu çok hoşmuş. Hatta bunda kapşon bile var. Bunun fiyatı ne? 259. Biraz daha yüksek fiyatlıymış. Şortları göstereyim bir de. Şortta da şu var mesela 199 TL. Sanki şortta Decathlon daha iyiydi. Şortta çok seçenek yok zaten. Şu var bir de. Bu da 219. Yok, şortta kesinlikle Decathlon daha iyi. Orayı tercih edeceğiz. Evet, fiyat odaklı baktığım için Decathlon daha iyi. Mesela bu atletler de tercih edilebilir. Mesela 179 TL ve ikincisi %50 indirimli. İkinciye %50 indirim şortlarda yok. Mesela bu da çok hoşmuş. Bu 250 TL.
Yani bilmiyorum. Biraz pahalı geldi bu. Şort 300 TL mesela pahalı. Pahalı. Şort olarak Decathlon, tişört olarak Koton diyebilirim şu anda size. Mesela şu da çok hoş ama bu da 280 TL. Evet, burada birkaç şort daha bulduk. 199 TL. Yani şort olarak fiyatlar yüksek. Bu tişört var 250 TL bu da. Tişört için Koton tercih etmeliyiz bence. Şort için de Decathlon'u, çünkü arada fiyat farkı var. O şekilde ilerleyelim. Buradaki tişörtlerin fiyatlarını gösterdim ve ikinciye %50 indirim var. Tişört için burası çok iyi o yüzden. Ama şort için Decathlon daha uygundu. Şimdi Filo'ya geçeceğiz. Evet, şimdi Filo'dayız. Filo'da çok güzel tabanlıklar var. Bence basketbol ayakkabısı alıyorsanız tabanlık da almalısınız. Onun için Filo'ya geldim. Önerdiğim basketbol ayakkabısı en uygun fiyatlı olan da. Onun için bir tabanlık koyarak onu rahat hale getirebiliriz. O yüzden burada ayak tipinize göre uygun bir tabanlık seçebilirsiniz. Ben bunları alıp inceleyeceğim zaten. Kanalda bulursunuz incelemesini. Şöyle göstereyim. Mesela çukur tabansanız, örnek veriyorum, bunu öneriyorlar. Ayak problemlerine göre ayrı ayrı değişiyor. Mesela düz tabansanız bu daha iyi. Modele göre değişiyor. Alıp inceleyeceğiz ama. Burada da farklı tabanlıklar var. Mesela bunda performans taban yazıyor. Ultra darbe emici, ultra hafif, ultra esnek. Bunu da deneyeceğim. Acaba gerçekten dedikleri kadar iyi mi? Fiyatı çok uygun. Sadece 100 TL. Bu arada oradakiler de 89.90'dı. Mesela burada performans tabanı kesinlikle alıyoruz. Onun dışında hafızalı taban var bir tane burada. Bu da akıllı sünger teknolojisi var. Bunu da kesinlikle alıyoruz. Bir tane spor taban var. Bu da gün boyu performans ve hareket rahatlığı diyor. Bunu da alıyoruz. 3 tane aldık. Bu üçünü deneyeceğiz. Ona göre size de önereceğim bunları. Önerdiğim basketbol ayakkabısını tabanlık koymadan kullanmayın. Ayağınıza uygun bir tabanlıkla kullanın. Basketbol ayakkabılarına da bakalım. Filo'da hiç basketbol ayakkabısı var mı bilmiyorum. Şimdi bakacağız. Yani Filo'da ilginç bir şekilde hiç basketbol ayakkabısı yok arkadaşlar. O yüzden size gösteremedim. Bu üç tabanlığı aldım. Bunları deneyeceğim. Ayak tipine uygun tabanlıkları maalesef ayak numaramı bulamadığım için onları deneyemeyeceğim. Daha önce almıştım. Onları internetten sipariş edeceğim. Onları da deneyeceğim. En iyisini size söyleyeceğim. Onu başka videoda da yapabilirim. Filo'yu da kapatıyoruz. Filo'da da sadece tabanlık bulabildik.
Evet, videoya bir kapanış çekmeyi unutmuşum AVM'de. O yüzden eve gelip çekmek istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Tabanlıkları da inceleyip zaten görüşlerimi bildireceğim. Onun için ayrı video çekmeyi planlıyorum. Bu tarz videoların devamı gelecek. O yüzden abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı unutmayın videoya. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.